Rachid Ghezzal dokunmayı başardı topa. Ali Sowe, Rachid Ghezzal ters ayağıyla gönderdi Vareşanovic'e. Vareşanovic geçemedi rakibini. Aksel kaybediyor. Vareşanovic tekrar sağ kanatta Rachid Ghezzal. Ghezzal ceza sahasında içeri çevirdi. Olawoyin'den önce savunma dokundu. Atak devam ediyor. Şut şansı. Papanikolaou'dan pas Casper Højer çaprazda. İçeri çevirdi. Kale ağzına topu ağlara gidiyor ama bayrak kalktı, offside. Ali Sowe topu ağlara yolladı ama yardımcı hakemin offside uyarısı var. Evet, maçın hakemi golü veriyor. Çaykur Rizespor bir, Adana Demirspor sıfır. Ali Sowe'un ağlara gönderdiği top gol değeri kazandı. Bir kez daha offside olup olmadığına bakılıyor. Bilgisi geldi şu anda, evet, offside. Offside kararı. V A R sisteminde yaşanan teknik bir hata sebebiyle önce gol kararı, sonrasında da offside kararı geldi. Højer. İçeri doğru nefis pas. Olawoyin şut açısı aradı Olawoyin. Olawoyin, Olawoyin. İbrahim Olawoyin'le öne geçiyor otuzuncu dakikada Çaykur Rizespor. İbrahim Olawoyin ikinci golünü atıyor bu sezon. Olawoyin açıyı düzeltti. Bu vuruş top ağlara gidiyor. Çaykur Rizespor bir, Adana Demirspor sıfır. Orta geldi etkili noktaya. Ters dokunuşlar çizgi üzerinde. Maestro. Çok ilginç bir pozisyon. Top dışarıda. İşte yaşananlar. Orta geldi. Kafa sekti. Kale ağzı. Topu alıyor Deniz. İşte az önce ceza sahası içinde yaşananlar. Taha. Havalandırdı Taha. Olawoyin iyi aldı önüne. Maestro'nun baskısı var. Olawoyin süratli. Maestro da süratli. Olawoyin kurtuldu. İçeri göndermek istedi. Maestro girdi araya. Bir kez daha Olawoyin. Olawoyin merkeze çekti topu. Olawoyin derin pas. Gol pozisyonu. Ali Sowe geçti kaleci. Ali Sowe iki sıfır. İkinci yarıya golle başlıyor Çaykur Rizespor. Ali Sowe. Ligin ilk yarısında da atmıştı. Yine atıyor Adana Demirspor Ali Sowe. İbrahim Olawoyin golünün yanına enfes de bir asist ekliyor. Çaykur Rizespor iki, Adana Demirspor sıfır.
Taha. Abdülsamet girdi araya. İyi noktaya pas şimdi Nebil Aloui bomboş sağ taraf içeriye. Gol pozisyonu Bünyamin ve top ağlarda. Bünyamin Balat iki bir yapıyor. elli ikinci dakika, ikinci yarının başında oyuna dahil oldu Bünyamin. Golü atıyor. İşte burada top kaybı. Aloui'nin güzel pası. Golü atıyor Bünyamin Balat. Adana Demirspor formasıyla attığı ilk gol bu. Olawoyin ceza sahası içine Rachid Ghezzal ortaya çevirdi. Ghezzal önünde buldu. Ghezzal bir kez daha çevirdi. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Rachid Ghezzal ortaya dönmeyi kafasına koydu. Hiç bakmadı kaleye. Aliqulov. Şık çalımlar Akintola. Ceza sahasında Akintola yerde, karar penaltı. Maestro'nun hareketi. Karar penaltı. Akintola penaltıyı alıyor. David Akintola yerde. Penaltı kazandı Çaykur Rizespor. altmış sekizinci dakika işte Akintola kalabalık arasından çıktı. Ceza sahasına girdi. Çağdaş Altay beyaz noktayı gösterdi. Rachid Ghezzal'da top. Şimdi geldi işaret Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal! üç bir yapıyor Çaykur Rizespor Rachid Ghezzal. Çok klas bir penaltıyla farkı yeniden ikiye taşıdı. Bu sezon ikinci golü Rachid Ghezzal müthiş noktaya. Sağ kanada pas şimdi Taha hareketli. Taha Alisov'a doğru, Alisov dokundu, Akintola koşuyor. Orta geldi arkaya doğru, kafa vuruşu kaleci Deniz. Papanikolaou. Kale sahasında gole çok yaklaştı. Semih geliyor. Semih Güler vurdu, direkten döndü. Müthiş vurdu Semih, direkten döndü top. Nebil Aloui ceza sahasına gönderdi Tarık. Boşta kaldı Osman. Geriye Maestro, uzak mesafe. Maestro kaleye, mükemmel gol. Harika gol Maestro. seksen üçüncü dakika, müthiş vuruyor topa Maestro. üç iki oldu maç. İşte Osman geriye çıkardı Maestro. Çok uzaktan müthiş vuruyor topa. Maestro'nun golü, fark bire indi. Müthiş bir çalım orada Emre Can'dan. Emre Can ceza sahasında. Emre Can'ın vuruşu, kaleci başarılı Deniz. İkinci hamle Deniz koştu. Deniz'in hamlesi penaltı. Penaltı kazanıyor Çaykur Rizespor son anlarda. Sarı kart çıkıyor Deniz'e. doksan artı ikinci dakika. Penaltı kazandı Çaykur Rizespor.
Jurecka kullanıyor. Jurecka. Jurecka, Deniz kurtardı. Deniz penaltıyı kurtardı doksan artı dördüncü dakika. Václav Jurecka penaltıyı kaçırıyor. Semih ve maç bitiyor. Çaykur Rizespor Adana Demirspor'u üç iki mağlup ediyor seyircisi önünde.